Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün ülkenin gündemine bomba gibi düşen bir konu hakkında sizlerle birlikte beyin fırtınası yapacağız. Papa'nın Türkiye'yi ziyareti, Papa'nın İznik'i ziyareti hakkında sizlerle birlikte konuşmuş olacağız. Bunun daha çok siyasi bağlamlarından ziyade tarihi bağlamlarından konuşacağız. İznik Hristiyan dünyası için neden önemli? Ne var bu İznik'te? Bunu birlikte konuşmuş olacağız sevgili dostlar. Ben sizlere bu olayın tarihi bağlamlarını anlatmış olacağım. Öncelikle videoya geçmeden like atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bu da gelecek videolarımda beni motive eder ve bu şekilde de destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Videoya geçelim. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Papa Türkiye'yi ziyarete geldi. Geçtiğimiz günler derken birkaç gün geçmiş olacak sanırım ben bu videoyu yüklediğimde. Ve gelmiş olduğunda da gelip İznik'te bir takım ayinlerde bulundu. Peki neden İznik? İznik neden önemli? Hemen anlatıyorum. Çok kısa anlatacağım sizler için bunu. Milattan sonra üç yüz yirmi beşte İznik'te bir konsül toplanıyor. Niçin toplanıyor bu konsül? Kral emrediyor. Kralımız da birinci Konstantinus ve Avrupa'dan Hristiyanlık dünyasına farklı yerlerinden üç yüz adet piskopos gelip burada bir toplantı gerçekleştiriyorlar. Nedir bu toplantı? Ve konusu neydi? Çok çok önemli aslında Hristiyanlar için, hatta en önemli konular. Birinci ve en önemli konuyu ilk başta söylemek istiyorum. Hazreti İsa. Hazreti İsa peygamber miydi yoksa Tanrı mıydı? Bu konu hakkında oylama yapıyorlar. Sonucu merak ediyorsanız söylüyorum. Hazreti İsa Tanrı olduğunu orada kabul etmiş oluyorlar Hazreti İsa'nın. Devamında Paskalya hangi tarihte kutlanmalıdır? Bunun tarihini belirliyorlar ve aynı şekilde yine çok çok önemli bir olay olan Hristiyanlığın ilk anayasasını burada yazmış oluyorlar sevgili dostlar. Gerçekleştirilen bu toplantıda desek de yanlış olmaz. Bu toplantı için gerçekten İznik Hristiyanlık dünyasının en önemli yerlerinden biri oldu. Müslümanların Mekke'si gibi, Müslümanların Medine'si gibi orayı da düşünmüş olabiliriz. Hatta şöyle bir karar var arkadaşlar. bin dokuz yüz altmış ikide oradaki İznik'teki Ayasofya'dan bahsediyorum. Orası Hristiyanların hac merkezi olarak kabul edildi. Sizce, size soruyorum. Papa'nın, bugünkü Papa'nın Türkiye'ye gelip bu şekilde ayin yapması doğru muydu? Tabii ki bu biraz siyasi boyutuna girer. E, geri kalan videolarda da bu siyasi boyutunu siz isterseniz konuşabiliriz. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Esenlikler dilerim.